Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Takip eden arkadaşlarımın bildiği gibi son yapılan Y D S sınavının soru çözümlerini yapıyoruz. Daha önceki paylaştığım videolarda Aralık iki bin on dokuz Y D S sınavının kelime sorularını çözdük. E, gramer sorularını çözdük. Cloze test sorularını çözdük. Ve bugün de bu sınavın on adet olan cümle tamamlama sorularını çözeceğiz. Değerli arkadaşlarım, ayrıca bu videolarla birlikte önümüzdeki yapılacak yirmi yedi Eylül'de yapılacak Y D S sınavının gramer sorularının cevaplarına ilişkin bir video paylaştım. Tahminlerimi paylaştım. Bu tahminlerim değerli arkadaşlar e, tamamen son yapılan sınav, on sınavın değerlendirilmesi sonucunda ulaştığım sonuçlardır. Seyretmeyen arkadaşlarımın bu videoyu seyretmelerinin kendilerine fayda sağlayacağını düşünüyorum. Cümle tamamlama sorularını soru bazlı olarak videolar çekerek paylaşacağım. Bütün soruları çektiğimizde uzun videolar oluyor ve seyredilmesi e, sıkıntı yaratabiliyor. Dolayısıyla soru bazlı olarak birer birer videolar paylaşacağım. Tabii öncelikle değerli arkadaşlar bu videoda e, bu soruları çözerken bu sorulara nasıl yaklaşacağız? Hangi e, bilgiler bizi doğru cevaba götürecek? Bununla ilgili bir kısa bilgi vermek istiyorum. Şimdi hepinizin bildiği gibi cümle tamamlama soruları sınavın önemli bir bölümünü oluşturuyor. on adet soru arkadaşlarım. Önemli bir bölüm. on soru. Evet. Bu sorular e, sağlam bir gramer altyapısı, kelime bilgisi ve tabii ki okuduğunu anlama gerektiriyor. Cümleler iki cümle olduğu için, bağlaçlarla bağlandığı için, zarflarla bağlandığı için değerli arkadaşlar, e, anlamca birbirini bütünlemek zorun, zorunda. E, biraz lise dil bilgisi bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Sebep, sonuç. Sebep cümlesi, sonuç cümlesi veya amaç cümlesi, sonuç cümlesi veya İngilizce'de beklenmedik bir durum olarak ifade ettiğimiz cümleler arasındaki zıtlık ilişkilerini görebilmemiz gerekiyor. Yani pozitif bir anlam içeren bir cümle, değil mi? Herhangi bir zıtlık bağlacıyla bağlanmadığı sürece pozitif bir anlamla devam etmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Aynı şekilde negatif negatif diye devam eder ama bir zıtlık bağlacıyla pozitif anlamlı bir cümleyi negatif bir cümle takip etmek durumunda veya tam tersi. Bu tespiti yapmakta bu soruları çözmemizde bir önemli fayda sağlayacak. Sınav yüz seksen dakika, uzunca bir süre gibi gözükse de hepimizin bildiği gibi bu süre bazen yeterli olmuyor. Dolayısıyla soru şu: hangi şıktan başlayacağım? Karar ver. Hangi şıktan başlayacağına karar verirsen hemen doğru cevabı yakalayabilirsin ve diğer şıkları okumana bile gerek kalmaz. Eğer doğru cevabı bulursan veya şöyle hızlıca okur geçersin. Hangi şıktan başlamak önemli. Bunun için ne yapacağız?
Tabii ki okuduğunu anlamak ön koşul olmak şartıyla soru kökünü negatif ve pozitif anlam olarak işaretleyin. Güzel şeylerden bahsediyorsa ekonominin büyümesi, ülkenin gelişmesi e, gibi güzellikler, hoşluklardan bahsediyorsa oraya bir pozitif koyun. Veya enflasyonun yükselmesi, ülkenin e, kötüye gitmesi ve benzeri kötü şeylerden bahsediyorsa, negatif şeylerden bahsediyorsa o cümleye bir eksi işareti koyun. Bunu soru kökünde yaptığınız gibi şıklarda da yapın değerli arkadaşlar. Şu bilgi bu sorulardaki en önemli e, tekniklerden birisi. Bütün dillerde böyle arkadaşlar. Bir cümlede birinci cümleyi verdiniz. Orada e, bir isimden bahsediyorsanız Ali, Veli, Ahmet. Diğer cümlede Ali, Veli, Ahmet demek yerine neyi kullanıyoruz? Türkçe'de biz işaret sıfatları olarak adlandırdığımız ki biz bunlara bu soru tek, çözümünde referans ifadeler diyeceğiz. Referans ifade olan şıklara lütfen öncelik veriniz. Ülkeden bahsediyor Türkiye. It arayınız e, gibi. Bu işaretleme çoğu zaman göreceksiniz sizi doğru şıkka direkt götürecek arkadaşlar. Fanboys diye formüle ettiğimiz bağlaçlarımız var biliyorsunuz. For, and, nor, but, or, yet, so gibi. Bu bağlaçların olduğu şıklara da lütfen öncelik veriniz. Zıtlık bağlaçlarına öncelik veriniz ama zıtlık bağlaçlarında sürekli anlamsal bir zıtlık aramayınız. Son sınavlarda da görüyoruz ki e, Y D S sınavı arkadaşlar bazen e, anlamsal değil zamansal zıtlıkları da soruyor. Yani bir konu başlangıçta böyleyken şimdi böyle veya tam tersi şimdi böyleyken geçmişte şöyleydi gibi, eğer bir zaman zıtlığı varsa onu da lütfen gözünüzden kaçırmayın. Evet, şıkları soru köküyle birlikte okuyun ve anlam kontrolü yapınız. Şimdi özetlersek iki önemli husus. Bir, negatif pozitif işaretleme yapıyorum şıklarda. İki, referans ifade soru kökünde ve şıklarda, özür dilerim. Ve şıklarda özellikle ikinci cümleyi sorduysa referans ifade olan şıklara öncelik veriyorum. Bu bilgilere dayanarak hemen son sınavın ilk sorusuyla başlamak istiyorum. Evet. Biraz büyüttüm arkadaşlar. Şöyle. Şimdi cümleye bakalım. Referans ifade olan şıklara işaretleyeceğiz dedik. Ancak bu soruda bakın bütün şıklarda cümle referans ifadelerle başlıyor. Dolayısıyla bu bilgi bu soruda bizim işimize yaramayacak. İkinci şeyimiz neydi? Cümleyi negatif pozitif anlam olarak işaretlemek. Evet, bakalım zıtlık bağlacıyla veya zaman zarfı dediğimiz while'la iken diye çevirdiğimiz bir bağlaçla başlayan bir soru. While'dan sonraki cümleyi bir bakalım arkadaşlar. Being physically attractive. Fiziksel olarak çekici olmak, internet ünlüleri için temel gereksinim olarak gözükse de Gözükmesine rağmen gözükür iken, tekrar ediyorum, fiziksel çekicilik internet ünlüleri için temel gereksinim olarak gözükse de gözükmesine rağmen, ya ben burada değil mi arkadaşlar pozitif anlam var burada. Hani e, fiziksel çekicilik ifadesi bir kere bize bir pozitif bir şey e, ifade ediyor. Dolayısıyla bu cümleden ben pozitif bir anlam çıkarıyorum ve artı koyuyorum. While olduğu için ben şıklarda negatif anlam içeren bir ifade bulmam gerekiyor. Hadi A'dan başlayalım bakalım. They closely monitor the trends in youth culture that place special emphasis on beauty. Onlar güzelliğe özel bir önem veren genç kültürün eğilimlerini gözlemlerler. Evet. Ne diyelim? Fiziksel çekicilik internet ünlüler için temel gereksinim olarak gözükmesine rağmen onlar güzelliğe e, özel önem atfeden genç kültürün e, eğilimlerini gözlemlerler. Değerli arkadaşlarım, güzelliğe özel bir önem veren genç kültürün eğitimleri. Bir kere güzellik var ya. Bu çak sen şuraya bir artıyı. Oldu mu? Ben negatif arıyorum. A şıkkı biraz uzak gibi geldi anlam olarak da e, pozitif pozitif ilişki zıtlık bağlacıyla sağlanamayacağından dolayı. Gelelim B şıkkına. Their popularity will decline if they cannot create fresh ideas and engage in successful projects. Evet. Ne diyor? Onların ünleri, popülariteleri eğer taze fikirler yaratamazlarsa ve başarılı projelerle uğraşmazlarsa azalır. Evet. Decline fiil önemli bir fiil değerli arkadaşlar. Azalmak anlamıyla popülaritenin azalması bir negatif anlam içeriyor. Ee, cümleyle de beraber okuduğumuzda sanki B şıkkı göz kırpıyor gibi. Ancak C şıkkına geçmeden önce sizlerle bu artış azalış ifadeleri diye belirttiğimiz yapıları bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar gramer kitabının ilgili sayfasında var. Birçok gramer kitabında vardır. Y D S ile yönelik yazılmış. Şu özellikle ilk iki sütunda gördüğünüz artış azalış ifadeleri e, Y D S sınavına girecek arkadaşların olmazsa olmaz bilmesi gereken e, kelimeler. Bakın rise, increase, soar, ascend, boost, amplify diye devam eden azalış ifadeleri decrease, decline ki bakın soruda karşımıza çıktı azalmak. Diminish, lessen, reduce, recede, dwindle, shrink, lower, go down, fall diye devam eden azalış ifadeleri. Tabii aynı zamanda geçmek, aşmak, arkasında kalmak, eşit olmak, dengelemek, eşitlemek ifadeleri de bilmeniz gereken önemli hususlardan. Lütfen bu bilgiyi bilmeyen arkadaşlar üzerinde dursunlar. Evet, sorumuza devam edelim.
Evet, buraya bir eksi koyduk. Popülaritelerin düşmesi. C'ye bakalım, negatif mi pozitif mi bu cümle? They are chased by investors. O yatırımcılar tarafından takip edilirler. Hangi yatırımcılar? Hoping to expand their businesses by associating their products with famous people. Onlar ürünlerini ünlü kişiler ile ilişkilendirerek işlerini büyütmeyi uman yatırımcılar tarafından takip edilirler. Arkadaşlar, işlerin expand olması, genişlemesi, büyümesi, ünlü kişilerle ilişkilendirilmesi de ürünlerin pozitif bir çağrışım yapan bir ifade. E, anlam olarak da zaten okuduğumuzda bir şey ifade etmiyor. Ancak e, hiç anlama girmeden bu cümlenin pozitif bir anlam içerdiğini gördüğümüzde while'la bu cümleyi ilişkilendirmek biraz zor. D'ye bakalım. They are often characterized as having the ideal beauty standards. Onlar sıklıkla ideal güzellik standartlarına sahip olarak karakterize edilirler internet ünlüleri. Abi, ideal güzellik standartlarına sahip olmak. Ah ah ne güzel. Evet, artı koydum. They earn huge amounts of money thanks to their collaboration with famous brands. Onlar e, ünlü markalarla işbirliği yapa, yapma sayesinde büyük paralar kazanırlar. Huge amounts of, büyük miktarda, devasa miktarda paralar kazanırlar. Allah daha çok versin, bizim gözümüz yok. Ancak para kazanmak, ünlü e, markalarla işbirliği yapmak da pozitif çağrışım yaptı. Şimdi baktığımızda pozitif bir e, soru kökü while bağlacıyla negatif olan, sadece negatif olarak gözüken B şıkkıyla ilişkilendiriliyor. Diğer bütün şıklar pozitif anlam içeriyor. Anlamsal olarak da uymadığı, okuduğunu anlama bilgisinden de uymadığı ortada. Gelin doğru cevapla soru kökümüzü birleştirelim ve okuyalım. Fiziksel çekicilik internet ünlüleri için temel gereksinim olarak gözükmesine rağmen onların ünü eğer taze fikirler yaratmazlarsa, yaratamazlarsa ve başarılı projelerle uğraşmazlarsa azalır, düşer anlamıyla B şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıktı.